Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bak amcam e, pantolon alacak.
Buyur dedeciğim.
Nereden geldin abi?
Aydın'dan geldim hacım.
İlk defa mı geldin?
İlk defa. Çok methettiler, çok tavsiye ettiler. Ha.
Ee, peki geldiğine değilim daha sabah.
Anca daha, daha bir şey yapmadık. Anca daha.
Tamam. İyi hayırlı işler.
Teşekkürler. Bunlar iki yüz lira dayı.
Tokasının parasına kemer veriyoruz abi. Toka parasına kemer sağ olasın abi.
Hayırlı işler. Sen nereden geldin?
Köprübaşı abi.
He tamam. elli lira mı?
elli lira abi. Tokasının parasına kemer abi.
Ama sağlam mı? Garantili mi?
Garantili altı ay boyunca benden garantisi var abi.
Tamam.
yedinci ayda da sıkıntı olmaz.
<laughs> Tamam, ne güzel.
Evet Allah.
İki tane üç tane sabah akşam. Al bir tane daha ya. Hadi bakalım şeref ederim. Bak abim elli lira Ver.
Kemer abi, elli lira kemer abi.
Çek bir tane daha ya.
Yoğurtan al bakalım yoğurtan. Hadi bak ta Aydın'dan gelmiş amcam.
Aydın'dan geldik. Bir paran nasip olsun. Şu bir.
E, peki ne kadar abi bunların fiyatı?
iki yüz lira baba. Asıl. Asıl. Ah.
Bunlar e, ne olarak kullanılacak?
İş için tarlada, bahçede, işte, kayıtta. Büyük değil amca, onlar aynı. Baba büyük değil. Bak. Az darını vereyim sana, dur.
Kemer elli abi, kemer elli abi.
Merve hayırlı işler.
Sağ olun.
Neler satıyor?
Çelik takı satıyorum. V I P çelik takı. Kararma yapmaz.
Genç kızlara yönelik.
Evet, genç kızlara yönelik.
He.
Yani her kesime satılır.
Tamam.
Aynen.
Bunlar yüzük.
Evet, yüzükler.
Merve yüzükler ne kadar fiyatı?
Yüzükler yüz elli lira fiyatı.
Tek sabit fiyat.
Evet, sabit fiyat.
Şu gördüğümüz şeyler.
Aynen yüz elli lira bunlar.
Şunlar şu gö-
Bunlar iki yüz liradan dört yüz liraya kadar.
Tamam.
Kararma yapmaz çeliklerim.
Şunlar.
Kelepçelerim, halhallarım.
Kelepçeler ne kadar?
Kelepçeler üç yüz ve dört yüz lira arasında.
Tamam.
Halhallarım yüz lira. Kolyelerim iki yüz lira. Ajdalarım var.
Ha, ay.
Onlar üç yüz lira, üçü.
Tamam. Şu kolyeler.
Kolyeler yüz liradan üç yüz elli liraya kadar.
Tamam. Peki satış nasıl?
Bu şekilde. Satış çok güzel.
Demirci e, satış yapabiliyor mu?
Evet, satış yapabiliyorum. Çok memnunlar.
Köprü başından geldi değil.
Evet, köprü başından geldim.
Tamam. Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler.
Abi hangi kanalda yayınlayın onu?
Benim YouTube'da Sadik Dogramaci diye kanalım e, var.
Ha ha.
Orada yayınlayacağım.
İyi acıcım, iyi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abacım.
Yolumuz biraz sıkıntı ama
Sıkıntı evet acıcım. Evet.
yapacak bir şey yok artık.
Müşteri gönder gark bana iyice.
Tamam, göndereyim.
Şalvarcı Abdi de, Yelekçi de, Aydınlı de.
Şalvarcı Abdi. Sağ ol. Biraz sonra kahve içeceğim. Çay içeceğim orada. Sağ ol.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ey sen ne yapıyorsun ya?
Eyvallah, görüşemiyoruz ha.
E görüşemeyiz galiba ya, ormana geçti
Mustafa.
Billahi ya.
şimdi.
Sinan Sadıcık Mustafa.
Sinan Sadıcım oluyor.
Aynen.
Görüşemiyoruz. Önceden görüşüyorduk sağlık ocağında.
Ha.
Önceden sağlık ocağında para vardık.
İşte işte.
Ee, ha.
Şimdi ormana geçti.
Hayırlı olsun dedin mi?
Dedim dedim.
Ha iyi.
Arkadaşıma devrettim galiba.
Tamam.
Sayın Aslan'a iyi bak.
Ama bak teker çekecek şey şu var bak.
Hangi? Ne o? İsmail abi söyledim ben. Geliyor.
Yok. Şemsi.
İsmail abi hayırlı işler.
Sağ ol.
E, Demirci iyi alıştın galiba.
Ya memleketimize hizmet yapıyoruz hocam ya.
Ne kadar güzel ya, iyi.
Hamsi, hamsi çok ödekere.
<laughs> Hayırlı işler. Gözlüler güneş gözlüğü mü yoksa doktor mu verdi? Tamam. Abla sen Kuzeylisin değil mi? Adın neydi? Darıcılardansın. Ha tamam. Darıcı çok mısın köyde? Mehmet abi vardı, geliyordu o. İsmail Darıcı'nın babası. Akraban mı? Gelmiyor bu, bu ara. Tamam.
Alan yok ya gidiyor.
Kuzeyli.
Evet abi, hoş geldin.
Hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Sen daha önce yıllarda gelmiyordun herhalde.
Çok nadir gelirim, seyrek, ara sıra.
E köyde ne yapıyorsun?
Köyde de bu işi yapıyoruz da işte pazara çıkıyoruz.
Tamam.
Kendi ihtiyacımız gibi işte öyle. Ufak tefek takılıyoruz.
İyi bakalım, hayırlı işler.
E hadi kolay gelsin, sağ ol.
Mustafa vallahi tam yerini bulmuşsun ha.
Ha?
Tam adamını bulmuşsun diyor.
Adam bizi buldu. Biz adamı bulduk bilmiyoruz.
<laughs> Burada abi mallar hem ucuz hem kaliteli. Burada abi. <laughs> Muhtarım nasılsın? Ha öyle mi siz tamam. Kimin?
Bardakçı kendimin.
Süleyman Sarışır'ın mı taze fasulyeler? Öyle mi? Bak sizin köyü haberlere çıkardık gari. Manşet, Manşet gazetesine.
Yerli domates.
O da mı bardakçının? Ha tamam. Fasulye senin muhtarım. Tamam biraz sonra hemen geleyim çek vereyim. Bir de sizin şurada köylünüz var. Emekli öğretmenmiş. İlk defa gördüm onu.
O ne satıyor?
Vallahi bir şey satmıyor, oturuyor da. Ben emekli öğretmenim dedi. İsmini de ismini soramadım. Neyse. Şöyle.